Kervan Film, Ümit Utku, Türk sinemasının iki ölümsüz dev şöhretini gururla takdim eder. Sadri Alışık, Fikret Hakan. Sadri Alışık, Fikret Hakan ve gene Kervan Film, Ümit Utku, büyük yazar Aka Gündüz'ün ölümsüz romanı Üvey Ana'da, Türk sinemasının değerli şöhreti Zeynep Aksu'yu hayranlıkla seyredeceğiniz üstün ve başarılı bir rolde gururla takdim eder.
Allah aşkına dokunmayın bana! Dokunmayın! <laughs>
Herhangi bir erkek, bir gecelik zevki için kandırır, geçip gider. Benimkisi de böyle bir aldanışın meyvesi. En büyük acım, ileride babasını sorduğu zaman ona ne cevap vereceğim? <laughs>
Binlerce kişinin hayranlıkla okuduğu Üvey Ana romanını, rejisör Ülkü Erakalın siz değerli seyircilerimiz için büyük bir titizlikle hazırladı.
Kadehim kırılmış, şişem artık boş.
Üvey Ana'nın şeref kadrosu. Türk sinemasının ölümsüz şöhreti Sadri Alışık. Üvey Ana romanındaki Üvey Ana rolüyle gerçek bir sanatçı olduğunu ispatlayan büyük isim Zeynep Aksu. Ayrıca Türk sinema ve tiyatrosunun en gerçek sanatçıları Erol Taş, Cavidan Dora, Aliye Rona, Şaziye Moral, Nubar Terziyan, Handan Adalı, Kayhan Yıldızoğlu, Belkıs Dilligil, Aysel Gürel, Erdinç Akbaş, Merih Deniz ve Kervan Film, Türk sinemasının en sempatik yıldızı Fatma Karanfil'le en güçlü oyuncu Fikret Hakan'ı gururla takdim eder.
Ben seni unutmak için sevmedim.
Evlenmek mi? Gül benim için bir rüya, olmayacak bir hayal.
Bu hayaliniz gerçekleşecek, söz veriyorum size.
Çok sevinçliyim. Gül'le beraber altın kalpli bir kardeş kazandım.
Ben de.
Büyük oyuncu Sadri Alışık bu filmde yalnız sanatıyla değil, müziği ve sesiyle de sizleri büyüleyecek.
Aşk bu mu? Sevda bu mu? Hayat bu mu? Kalp acı, dünya hüzün, göz yaş dolu.
Çıldırtan bir şüphe içinde kıvranan zavallı bir adam. Seven ve sevdiği için en büyük acılara katlanan, aşkını büyük bir fedakarlıkla unutmaya çalışan yıpranmış bir kadın. Seven bir kadın, ölmüş bir kadın. Üvey Ana, Üvey Ana. Kervan Film'in sürprizlerle dolu şeref yılında gururla sunduğu en büyük aile dramı. Üvey Ana, Üvey Ana, sinemamızda.